Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. OGM Pictures'ın yapımının yeni yıl davetine ünlü isimler akın etti. Gecede Afra Saraçoğlu, Burcu Biricik, Dilan Çiçek Deniz, Ebru Şahin, Ece Sükan, Elçinsangu, Gözde Kansu, Sedef Avcı, Selma Ergeç ve Şükran Ovalı gibi yıldızlar boy gösterdi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.